İmam Hüseyin kardeşine dedi ki, kardeşim, eğer başarabilirsen biraz Fırat'tan su getir. Şu çocukların feryadını, inlemelerini görmüyor musun? Ve Hazreti Abbas su kırbalarını alıp Fırat'a doğru yola koyuldu. Değerli canlar, Fırat kenarında tam 4000 asker vardı. Celal Abbas 4000 askeri yardı ve suya ulaşmayı başardı. Fakat günlerdir dudağına su değmemiş olan Hazreti Abbas, savaş meydanından suya ulaşmış olan Hazreti Abbas, kan ter içerisinde kalmış, yorulmuş, suya çok ihtiyacı olan Hazreti Abbas, Fırat suyunu avuçlarına aldı ve suya bakıp sitem etti. Dedi ki, ey Fırat, Peygamberin oğlu Hüseyin'in dudakları kurumuş. Peygamberin torunları, o yavrucaklar su diye ağlayıp feryat ediyorlar. Senden ise burada kurtlar, kuşlar, bütün canlılar faydalanıyor. Suyu içmedi. Suyu tekrar yere döktü, kırbalarını doldurdu ve yola koyuldu. Düşman ordusu onunla baş edemiyordu. Dolayısıyla Yezidlerin her zaman yaptığı şey hile olduğu için onlar hileye başvurdular ve ağaçların arkasına saklanıp Hazreti Abbas'ın önce sağ kolunu kestiler. Tıpkı Cafer-i Tayyar aleyhisselam gibi. Sonra sol kolunu kestiler. Değerli canlar, Hazreti Abbas İmam Hüseyin'e öylesine aşıktı ki kolları kesilmesine rağmen bütün gayretiyle suyu çadırlara ulaştırmaya çalışıyordu. Şu su kırbalarını bir Hüseyin'in evlatlarına, kızlarına bir ulaştırayım da ondan sonra ölsem de gam yemem diyordu. Fakat sağ gözüne bir ok isabet etti.
Kollar bedende yok, oku gözünden çıkaracak bir durumu yok. Eğildi, dizleriyle oku çıkarmak istedi. Düşünebiliyor musunuz? Oku çıkarmak istediğinde başını aşağıya eğdiğinden dolayı o melunlar Celal Abbas'ın, o peygamber torununun başına demir gürbüzle bir darbe indirdiler. Sonra ok yağmuruna tuttular. Ama çok ilginçtir. Yezid askerlerinin kendisi bunu rivayet eder. Derler ki biz Abbas'a ne kadar darbe indirsek de Abbas dağ gibiydi. Bir türlü yıkılmak bilmiyordu. Fakat o zamanki su kırbalarına oklar saplanmaya başladı. Kırbalardan su dökülmeye başlayınca Abbas'ın ümidi kesildi. Sanki kırbalardan su değil de Abbas'ın ruhu akmaktaydı. Ve Celal Abbas orada kardeşi Hüseyin'e seslendi. Ya Hüseyin kardeşim, yetiş yardımıma. Ve kendini attan yere bıraktı. Artık çadırlara gitmeye yüzü yoktu. Çocuklara karşı mahcuptu. Değerli canlar, Kerbela'da bunlar yaşandı. Peygamberin ciğerparesi, cennet gençlerinin efendisi dediğimiz Hazreti Hüseyin, kardeşinin feryadını duyar duymaz oraya doğru hemen harekete geçti. Fakat Celal Abbas'ın yanına vardığında kollarının olmadığını gördü. Vücudunun her yerine okların saplandığını gördü. Başının yarıldığını gördü. Bedeninin parçalandığını gördü. Ağabeyisi İmam Hasan dünyadan gittiğinde Hazreti Hüseyin demişti ki, ağabeyi senin yasından dolayı artık güzel koku kullanmam, sürme çekmem. Ama Fırat kenarında kardeşi Abbas'ı kolsuz görünce, paramparça olmuş bir şekilde görünce İmam Hüseyin elini beline koydu ve dedi ki kardeşim belim kırıldı. Senin mateminden dolayı benim belim kırıldı. Ve İmam Hüseyin diğer şehitlerin başında ağlasa da Herkesin gözü önünde olduğu için rahat ağlayamamıştı. Fakat Abbas Fırat kenarındaydı ve çadırlardan uzaktaydı. Kimse görmüyordu. Hüseyin rahat bir şekilde feryat ederek Abbas'ın yanında ağlamaya başladı. İmam Hüseyin'i bu ümmet böyle ağlattı. İmam Hüseyin tek başına çadırlara döndü. Savaş için hazırlandı, herkesle vedalaştı. Mümkün mü? Çadırlarda sadece bir erkek var, o da İmam Hüseyin. Savaşabilecek durumda bir erkek var. İmam Hüseyin'in etrafını sardılar. Bacıları, kızları, şehit anaları izin vermiyorlar. 3 yaşında bir kızı var, Rugayye. İmam Hüseyin'in ayaklarından tutmuş, artık su istemiyorum, gitme meydana baba diyor. Baba bizi Medine'ye geri gönder diyor. Ama İmam Hüseyin buyuruyor ki kızım, eğer kata kuşunu rahat bıraksaydılar yuvasından ayrılmazdı. Ve ağlaşmalar arasında bütün sevdiklerinden ayrılıp savaş meydanına gidiyor. 6 aylık yavrusu Ali Asgar'ı getiriyorlar. İmam Hüseyin 6 aylık yavrusuna baktığında onun ölümün eşiğinde olduğunu görüyor. Susuzluktan. Annesinin sütü kesilmiş, su yok. Yavrucağız 6 aylık suya ihtiyacı var. Belki birkaç kaşık su olsa hayata tutunacak. Ama İmam Hüseyin bir ümitle yavrusunu aldı kucağına ve Yezid askerlerine yöneldi. Ey Yezid askerleri! Bana düşmansınız, benimle savaşıyorsunuz. Peki bu 6 aylık yavrunun suçu nedir? Gelin benden alın bu çocuğu, kendiniz su verin, sonra bana teslim edin. Fakat Yezid ordusu yine Yezidliğini gösterdi ve İmam Hüseyin'in 6 aylık yavrusunun boğazını nişan aldılar. Okların hedefi haline getirdiler. 6 aylık yavru babasının kucağında çırpınarak can verdi. Bunlar İmam Hüseyin'in Kerbela'da yaşamış olduklarıdır. Ümmet, Ehl-i Beyt dostları Bugünlerde yastadır, hüzünlüdür ve kederlidir. Çünkü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, Ali Murteza, Fatıma-i Zehra, Hasan-ı Mücteba, Ehl-i Beyt bugün yastadır. Ehl-i Beyt'in yasında biz de yastayız. Ehl-i Beyt'in şad olduğu gün biz de şadız. Ben sözlerimi sonlandırırken geçen yıl da demiştim fakat maalesef dikkate alınmadı. Bu yılda bu temennimi dile getirmek istiyorum. O da şu ki, şu güzel alanın adı keşke Aşura Meydanı olarak değişse.
Lebbeyk ya Hüseyin! Lebbeyk ya Hüseyin! Lebbeyk ya Hüseyin! Lebbeyk ya Hüseyin!
Evet, bu lebbeyk ya Hüseyinler halkımızın da bunu talep ettiğini gösteriyor. Bu güzel alan İmam Hüseyin'in yadıyla inşallah zinet bulur. Elbette bunu da hatırlatmakta fayda var. Halkımız bu güzelliğe vesile kim olursa olsun onu unutmaz. Bu alanın adı eğer Aşura Meydanı olarak değişirse hem Allah razı olur, hem Peygamber razı olur, hem de bu işe vesile olanı bu toplum unutmaz. Yeri geldiğinde onları elbette mükafatlandıracaktır. Evet, biz Türk milleti olarak Ehl-i Beyt'e gönül verenleriz. Biriz ve beraberiz. İmam Hüseyin sevgisinde kucaklaşma ve dayanışma vardır. Kerbela da insanlık dersidir. İmam Hüseyin'in ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygıyla eğiliyor. Hepinize en içten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Lebbeyk ya Hüseyin!
Lebbeyk ya Hüseyin! Lebbeyk ya Hüseyin! Lebbeyk ya Hüseyin!